Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Türkiye savunma sanayinde her geçen gün daha da gelişiyor. Kara kuvvetlerine sınıf atlatacak kara atmaca füzesi uzun menzilli test atışında hedefini tam isabetle vurdu. Roketsan bir süredir atmaca gemisavar füzesi üzerinden Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı için kara atmaca karadan karaya seyir füzesinin geliştirme çalışmalarını sürdürüyor. Kara atmaca geliştirilen harp başlıksız test atışı sırasında rekor sürede havada kaldı ve hedefini tam isabetle vurdu. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na uzun menzilden hassas vuruş yeteneği kazandıracak Kara Atmaca'nın geliştirilmesine ilişkin sözleşme 18 Ağustos 2021 tarihinde Savunma Sanayi Başkanlığı ile Roketsan arasında imzalanmıştı. Yaklaşık 250 kilogram ağırlığında bir harp başlığına ve görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlığa sahip Kara Atmaca seyir füzesi agresif manevralar gerçekleştirerek santimetre hassasiyetle belirlenen hedefleri imha edebilecek. Füzenin başlıca hedefleri arasında stratejik kara hedefleri, hava savunma sistemi bataryaları, sabit, yeri değiştirilebilir, karadan karaya füze sistemleri bulunuyor. Diğer yandan Kale Ar-Ge tarafından yerli imkanlarla geliştirilen KTJ 3700 turbojet füze motorunu kullanarak kara atmaca seyir füzesinin üretiminde ve ihracatında herhangi bir yurt dışı bağımlılığı bulunmuyor. İşte kara atmaca seyir füzesinin özellikleri: Uzunluk 6 metre, ağırlık 890 kilogram, menzil 280 kilometre, harp başlığı yüksek patlayıcılı parçacık tesirli penetrasyon etkili. Arayıcı başlık, kızılötesi görüntüleyici başlık. Kara atmacanın 2025 yılında hizmete alınması bekleniyor.